Hepinize merhaba arkadaşlar, ben şimdi bugün sizlerle birlikte üzücü haberim var. Brawl Stars hesabım kilitlendi. Artık hesabıma giriş yapamıyorum. Göstereyim size de. Hesabım kilitli. Yani bu, bu beni çok üzdü. Bana destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara Supercell Barış'ın hesabını aç yazın. Mutlu olurum. Çünkü başka hesabım kalmadı. Bir tane hesabım var, o da şey kupa. <clears throat> Bu benim kupam. yetmiş dört yedi bin dört yüz yirmi sekiz kupayım. Diğeri bin kupalarda. Yani ben nasıl oynayacağım onu da bilmiyorum. Yani çok üzüldüm. Yani kaç günden beri bekliyorum, hiç haber alamıyorum. Mesajlar atıp duruyorlar. Ama hiç olmuyor. Hatta göstereyim size, mesajları göstereyim. Bir, bir dakika. Oh. Buradan destek ekibiyle. Burada en son yirmi dört Temmuz, yani bugün pazartesi, iki gün önce yazmışlar. Merhabalar. Cevabınızı bu yana biraz zaman geçti ve size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Bu mesaja cevap vermeniz sohbetimize devam etmemiz için yeterli olacaktır. Cevabınız için doksan altı saat, yani dört gün daha bekleyeceğiz. Yani hep mesaj atıp duruyorlar ama nereye kadar atacaklar onu bilmiyorum. Yani hesabım gitti artık. Geri gelir mi bilmiyorum ki. Neden kilitlendi onu da bilmiyorum. En son yazdık böyleydi. Hmm. Hmm. Üzülüyorum yani ya. Hesap gitti artık. Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Like atıp abone olun, beni sevindirin. Yorumlarda Supercell Barış'ın hesabını açacağım. Görüşürüz, bay bay.